Olmuyor mu? Ee, İpsiz burada sakıncalı. Yeterli. Şimdi herhalde bitirdik galiba.
Te- tekrar yükselebiliyor. <laughs> Tamam. Ee, şeyden Nevşehir'den geldiler efendim.
Güzel, iyi.
Orada da balon firmaları var. Balon üretim merkezleri var.
Ordumuzun, Karadeniz'imizin güzelliğini bütün dünyaya tanıtmak istiyoruz. Dolayısıyla yeni alternatif e, turistik sistemlerle hem ordumuzu tanıtmak istiyoruz hem de yeni iş imkanları, e, turizmi geliştirecek yeni sahalar oluşturmaya çalışıyoruz. Onun için Aybastı <clears throat> Yaylası'ndan sonra e, Ordu sahilinde bu muhteşem güzelliği e, halkımızın ve ülkemizin e, tanıtımı için kullanmak istiyoruz. E, bu büyük bir imkan. E, bundan dolayı e, ilk defa Kapadokya'dan sonra bunu gerçekleştiriyoruz. Menderesleriyle, susamurlarıyla, tatlı su midyesiyle, kanolarıyla çok meşhurdu. Şimdi e, balonla bunu e, seyrettireceğiz. Artık karadan <laughs> ordumuzu, sahillerimizi görüyorduk. Denizli'den gemilerle seyretmeye başladık. Yeni başlattığımız gemi çalışmalarıyla. Şimdi balonla da havadan bu güzellikleri dünyanın e, dikkatine sunacağız ve daha fazla turist çekmeye, daha fazla tanıtım yapmaya çalışacağız.